Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size binom açılımı hakkında en azından belli bir miktar fikir sahibi olmanız açısından anlatacağım. Binom açılımı nedir, ne değildir, nasıl işler, neyden bahsetmektedir. Tübitak 2024 birinci aşama ikinci sorunu çözerken binom açılımına hafif değinmiştim ama videonun altında kalmış. O yüzden oraya da yüklerim zaten. Açıklamada atarım. Buradan bu videoyu izlerseniz az çok o kısımdaki sıkıntınız giderilecektir. Şimdi başlayalım. Binom açılımı bizim bugün derste göstereceğimiz iki terimli bir binom açılımı olacak. Yani ilk terimimiz A artı ikinci terimimiz B artı eksi olabilir tabii ki de burası. İki ifadenin olabileceğini göstermek için. Üzeri n'li ifadenin nasıl açıldığını, yani bu ifadenin açık gösteriminin nasıl olduğunu bize veriyor aslında binom açılımı. Hani normalde küçük olsa, mesela n eşittir 2 olsa tek tek dağıtarak yapılabilir. Yani daha öncesinde yapmıştık. 8. sınıfta en azından görülen bir konu. Ama n ifade olarak büyüdükçe, sayı olarak büyüdükçe, 2'den fazla olmaya başladıkça çok hani açarak hesaplamak çok çılgınlaşmaya başlıyor. Bu kısımda da hani işimizi daha kolaylaştırması açısından yöntemimiz var. Binom açılımı. Bu binom açılımını videosunu izlerken sizin permütasyon kombinasyon konusunda az çok bilgi sahibi olduğunuzu bilerek olduğunuzu düşünerek anlatacağım bu videoyu. O zaman şimdi başlayalım. Aslında iki açılımımızda yazsak bu bizim için bayağı bilgi demek. A artı B üzeri n'in açılımı A üzeri n çarpı n'in sıfırlısı. Yani bu aslında kısacası 1. Yazmaya bile gerek yok. Artı A üzeri n eksi 1 çarpı B üzeri 1 çarpı n'in birlisi artı A üzeri n eksi 2 çarpı B üzeri 2 n'in ikilisi şeklinde A'nın kuvveti bir azalıyor, B'nin kuvveti bir artıyor ve alttaki ifade değişiyor. N'in altındaki ifade değişiyor. Değişecek şekilde, artacak şekilde. Günün sonunda A üzeri 0, B üzeri n, B üzeri n bölü çarpı n'in n'lisi oluyor. Bu da yine 1'e eşit. İfademiz bu şekilde açılıyor. Bunun sebebinin neden olduğunu düşünebilirsiniz. Çok doğal.
Bunu da hemen şu sebeple açıklayabilirim. A artı B üzeri n aslında şu şekilde açılmıyor mu? A artı B çarpı A artı B çarpı A artı B çarpı tık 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 A artı B, bundan n tane var. Olacak şekilde. Mesela sağlayalım. A üzeri n eksi 2 çarpı B üzeri 2'nin kuvvetinin katsayısının n'in ikilisi olacağını nereden bilebiliriz diye düşünüyorum. Bu da çok basit bir soru aslında. Ben her parantezin içinden belli bir değeri alarak ifade oluşturuyorum, değil mi? Hani n eşittir 2 iken bu biraz daha kolay gözlemlenebilir bir durum. N eşittir 2 iken mesela a artı b'nin karesi nasıl yapıyorduk? A artı b çarpı a artı b'di. İlk başta şey yapıyorduk. Buradan a alırsak, buradan a alırsak a kare diyorduk. Buradan a, buradan b alırsak AB diyorduk. Buradan b, buradan a alırsak AB diyorduk. Buradan b, buradan b alırsak b kare deyip tüm aslında alabileceğimiz durumları hesaplayıp bu şekilde yazıyorduk. Bunda da yine aynı şey var. Bundan a alırsak, a alırsak, a alırsak, bir yerlerde b alırsak falan gibi bir durum var. A üzeri n eksi 2 ve çarpı b kare ifadesini elde edebilmek için iki tane b almamız lazım. İki parantezden b almamız lazım. N tane parantez var. O yüzden n ikilisi tane b alabilme durumumuz vardır. Geri kalan zaten n eksi 2 tane parantezden de hepsinden a aldığımız için n eksi 2'nin ikilisi edecek bu da. N eksi 2'nin n eksi ikilisi edecek. Çünkü a üzeri n eksi 2'den ulaşabilmek için n eksi 2 tane a almamız lazım parantezlerden. Bu da n'in ikilisi ediyor. Aslında mantığı bu. Negatif gösterimi için durumu şey yaparsak, yani a eksi b'nin n'inci kuvvetini gösterirsek a üzeri n n'in sıfırlısı eksi a üzeri n eksi 1 b n'in birlisi artı a üzeri n eksi 2 b kare bölü n'in ikilisi diye gidiyor. Burada eksi 1 üzeri n çarpı b üzeri n çarpı a üzeri n eksi 2 n'in a üzeri 0 n'in n'lisi oluyor açılımımızda. Bu kısımda da eksi artı olması sebebi yine aslında b seçme durumumuzla alakalı. Hemen onu da göstereyim. A eksi b üzeri n eşittir a eksi b a eksi b A eksi B şeklinde yazılıyor. Buradan yine n tane var. Bu sefer sağlıyorum. Bunu elde etmek için bakalım. A üzeri n eksi 1 çarpı B ifadesinin katsayısını bulalım. Gerçekten de n'in birlisinin eksili ifadesi miymiş diye. Burada da şu gözlemimiz var. A'ların hepsinin katsayısı pozitif. Parantez içindeki B'lerin katsayısı da negatif, yani eksi 1. Bu yüzden de bu ifade oluşturmak için bir tane B almamız lazım. Ama biz önündeki işaretiyle beraber alabildiğimiz için bir tane eksi B, geri kalanlardan da n eksi bir tane A almış olacağız aslında. O yüzden de aslında katsayıdaki baştaki eksi 1 bu. N'in birlisi de yine şu yukarıdaki ifadeden dolayı bir tane B alacağız. N parantez içinden. O yüzden o parantezi seçmemiz lazım. N'in birlisi diye. N tane ifadeden bir tane seçmeye kombinasyonu bu yani. Bir de katsayı eksi 1 oluyor. Çünkü B'mizin derecesi 1 ve bir tane eksi B aldığımız için katsayısı eksi olacak yani. Eksi 1 çarpı n'in birlisi. İfade bu yüzden böyle. Bizim soruda göstermek istediğimiz kısım da aslında şeydi. Yine kombinatorik kısmıyla alakalıydı. P üzeri A'nın mod P eksi 1'de 1'e denk olduğunu göstermekte. Bu kısımda hani ezbere bir metotla aslında genel manada hep kural olarak veriyorlar. P eksi, bu P yerinden P eksi 1 çıkartırız. 1 kalır. O yüzden 1 üzeri A denktir 1 gibisinden bir metot var. Doğru, zaten mevzusu o. Ama hani neden gösterdiğimizi ben orada ispatlamak istemiştim. Bu açılımımızı şöyle yapıyoruz. P eksi 1 artı 1 2 ifade oluşturduk. Bunun A'ncı kuvvetini hesaplayalım dedik. A bir tam sayı bu arada. Bu üstteki A ile bağıntısız. Bunu göstermek istemiştim işin aslı o derste de. Bunun açılımı nasıl olacak? P eksi 1 üzeri A şu üstteki ifadeden dolayı artı P eksi 1 üzeri A eksi 1 çarpı 1 üzeri 1 çarpı A'nın birlisi. İfade bu şekilde ilerleyecek. Artı günün sonunda P eksi 1 1 çarpı 1 üzeri A eksi 1 çarpı A'nın A eksi birlisi artı P eksi 1 üzeri 0. O yüzden ona 1 yazıyorum yine hiç düşünmeden. Sonra A üzeri 1 üzeri A çarpı A'nın A'lısı. Yani bu garanti, bu tamamen 1 yani günün sonunda. Bu ifadenin işte ben mod P eksi 1'de 1'e denk olduğunu göstermek istemiştim. Günün sonunda bu P eksi 1'e bölünüyor, bu P eksi 1'e bölünüyor. Çarpım ifadesi ondan dolayı. Buradaki ifadelerin hepsi P eksi 1 derecesine sahip olduğundan dolayı P eksi 1'e bölünüyorlar. Burası da P eksi 1'e bölünüyor. P eksi 1'e bölünmeyen tek ifade burası. Ve bu da 1'e eşit. Yani bu ifade günün sonunda P eksi 1'e bölümünden kalan 1'dir.
Binom açılımında bu dersimizde az çok hem fikir sahibi olabilmeniz açısından ve önceki sorudaki eksiği kapatma açısından bu videoyu çektim. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.